Sabır her şart altında Allah'a kulluğu sürdürebilmektir. Bunu iyi, iyi anlayın. Sabır her ortamda, her şart altında Allah'ın istediklerini yapmayı sürdürebilmektir. Durmak, geri adım atmak sabır değil, zillettir. Yürümek sabırdır. Her şart altında Allah'ın bizden istediği kulluğu icra edebilmek, işte sabır budur. Durmak, geriye adım atmak, ya bir sorgulama var, başörtümü çıkarıvereyim. Bu sabır değil, bu zillettir. Patronum galiba benim işime son vermeyi düşünüyor, onun gördüğü yerde namazı terk edivereyim. Filanlar gazaplanıyor, sakalımı kestirivereyim. Bu sabır değil, bu zillettir, zillet. Müslümanlar sabırla zilleti karıştırıyorlar. Karıştırmayın. Sabır her şart altında. Oğlunuz ölebilir, yine kulsunuz, unutmayın. Dükkanınız yanabilir, yine kulsunuz. Hanımınız trafik kazasında gidebilir. Kocanızı en hassas bir dönemde kaybedebilirsiniz. Yine kulsunuz, yine kulsunuz, yine kulluğu sürdürmek zorundasınız. İşte buna sabır denir ve Allah sabredenlerle beraberdir.